Evet, ee, geçen gece bir tane Mercedes M B yüz karavan denk getirdik. İstanbul'a gittik, baktık, anlaştık. Çarşamba günü on beş Temmuz olduğu için satış olmuyordu. Her yer tatilde. Bugün satışını aldırdım. Araç evin orada. Şu an aracımı almaya gidiyorum. Öbür karavanımızı sattık. Bu daha böyle ufak tefek ama güneş panelli. Daha derli toplu bir karavan. Bizimkinin ufak tefek böyle çok uğraştırdı bizi. Bir de biraz fazla büyük ebatlıydı. Ondan dolayı biraz daha küçük ebatlı yine orijinal bir karavana geçiş yaptık. Üstünde yatağı var, altında yine yatağı var. İşte lavabosu, tuvaleti, buzdolabı, bütün her şey yine yurt dışından orijinal bir karavan. Eski Mercedes servisinin sahibiymiş zaten. Herhalde bir on beş yıldır falan adamdaymış. Öyle denk geldi. İlk arayan bizmişiz. Bize nasip oldu. Onu alıp döneceğim. Bu şekilde yolda çekeyim dedim. Paylaşırız. Bu videonun devamına karavanı da eklerim. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Evet, yeni karavanımız Mercedes M B yüz doksan model. doksandan beri ilk sahibindeymiş. Biz aldık. Aynı kullanımı binek araba gibi. Öbürkünden daha rahat. Biraz daha ufak. Ama bu da orijinal bir karavan. Şimdi bu camlarını sökeceğim. Bu çiçeklerini falan sökeceğiz. Bir pastacılığa yapacağız. Boyası yaşından dolayı yıpranmış biraz. Bir de camlardaki stickerları biz sevmedik. Bu şekilde. Böyle boyaları falan biraz akıntılı gibi. Böyle bant falan yapıştırmışlar. Bu stickerlarını falan söküp yapım aşamasını ufak ufak çekeceğim. İyi seyirler. Şimdi beş altı saat uğraştım. Yan camları sökebildim. Şu üstleri daha sonra sökeceğim. Ellerimi acıttığı için. Şöyle arkaların bir kısmını söktüm.
Bu şekilde. Aracın boyası bayağı kötü durumda. Şimdi buna bir temizlik yapıp bir pasta cila deneyeceğim. Evet arkadaşlar, tavandaki e, çiçekle başladım. Bütün bu camlardaki her şeyi söktük. Yanlardaki çiçekleri. Çok zor oldu bunları çıkartmak. Ee, sıcak su, jilet ve tinerle çıkarttım. Ama arabanın resmen kaderi değişti. Beklediğimden çok sürdü. Tam yedi saat falan uğraştım. Ellerim bayağı yara gibi oldu böyle. Yarın da kendi temizliğine başlayacağız. Şimdi dün aracın yazılarını sökmüştüm. Bugün de bahçemin gölge yerini aldım. Boyasının zımparasını yapacağım. Ve ondan sonra pasta yapacağım. Şu şekilde göstereyim. Yaparken çekemeyeceğim çünkü biraz uzun sürüyor. Ama isteyen olursa yine çeker atarım bir ara. Her dakika yaptığım iş çünkü. Bakalım nasıl bir değişim olacak. En azından aşağı yukarı yeni bir araba kadar parlak olur. Görüşmek üzere. Evet, şimdi aracın pastasını yaptım. Ee, güzelce yıkayacağım. Tortu kalmasın diye. Rengi kamerada belli oluyor mu bilmiyorum ama baya baya açıldı. Şöyle. Araba kendine geldi. Eşim de bu arada içini temizledi. Şöyle. Şimdi güzelce yıkadıktan sonra şuradaki bant izlerini de çıkarttık. Daha çok kendine gelir. Adamlar jantlarını bile yıkamamış bugüne kadar. En son yaptıktan sonra yine çekerim zaten. Şimdi karavanımızın içini göstereceğim size. Bugün pasta cilasını yaptık, temizledik, perdelerini yıkadık. Zaten arabanın değişimini fark edersiniz.
Aracımız bu şekilde. Burası katlanıyor. Yatak oluyor.